Şaşırdık ve yadırgadık birincisi. İkincisi, sizinle her zaman karşı karşıyayız. H D P'nin yani siyasilerin bu işi sahiplenmesine şaşırdık ve yadırgadık ikinci olarak yani.
Ya böyle ben avukatım, bu karışma ya.
Şimdi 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 bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sen sabahtan ortamı geriyorsun ya.
Ömer, Ömer Faruk, bir dakika.
Bağırma.
Ömer Faruk, bir dakika.
Bağırma ya,
Artist yapma ya.
Ömer Faruk.
biz cenaze törenindeyiz ve sen ortamı geriyorsun.
Tamam, bir şey yapmayın. Artist yapma.
Ve aile de burada.
Şimdi
Siz artistlik yapıyorsunuz.
Artist yapma.
Siz yapıyorsunuz.
şimdi bakın, bir dakika.
Bir dakika. Bir dakika.
Şöyle geç.
Bir dakika.
Bizim konuşma zamanımız.
Bağırma, benim yanıma gel.
Tamam o zaman o, o zaman arkadaşlarınıza
Avukat hanım, bizim konuşma zamanımız.
Tamam biz bir, ben
söyleyin daha düzgün
Şehit
zaten sizi
konuşsunlar.
bizim, bizim konuşma zamanımız.
dinliyorum. Biz zaten sizi dinliyoruz.
Yok, bizim de var yani. Biz
Lütfen susun. Şehit bizim, bizim konuşma zamanımız.
Biz bu gel şimdi şimdi Lütfi Bey.
Bir saniye Zübeyde Hanım, bir saniye.
Parmağımızı indirelim, konuşalım.
Dört aydır her gün sizinle karşı karşıya geldik.
Tamam.
Çok nazik, kibar bir şekilde çözüm süreci nedeniyle ve beni hiçbir zaman bu şekilde görmediniz.
Yıllardır ülkenin.
Çelik yelekli, kasklı, silahı hazır bir vaziyette.
Tamam, şimdi buna buna gerek var mı bu tartışmaya, bu konuşmaya? Burada, cenazede.
Lütfen konuşmama müsaade edin. Dört ay boyunca siz konuştunuz, şimdi bizim konuşma zamanımız. Çünkü şehit bizim şehidimiz. Bingöl'de katledilen abilerimiz, kardeşlerimiz bizim meslektaşlarımız. iki yüz elli bin kişi şu anda benim konuşmamı dinliyor ve benim arkamda. Burası Diyarbakır. Şimdi size söyleyeceklerim, cenazeyi yetmiş beş metrelik yoldan alarak bizim eşliğimizde kesinlikle konvoyda siren sesi, korna sesi, herhangi bir işaret, terör örgütünü afişe edici hiçbir şey görmek istemiyor. Olduğu anda durdurulacak ve müdahale olacak. Serhildan'ın ne olduğunu siz bize öğrettiniz. Biz de size Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin parçalanmayacağını, yıkılmayacağını biz size öğreteceğiz.
Kimse parçalamanın ve
bir cenazeyle
Evet, evet,
bölmenin çabasını,
parçalanmaz. O ayrı bir şey de.
evet. O yüzden şimdi arkadaşlar arabalarına geçsin.
bölmesini, mücadelesini etmiyor. Burada bir cenaze var. Var. Biz de onu demeye çalışıyoruz.
Bizim arkadaşlar arabalara geçsin. Bizim kontrolümüzde, gözetimimizde cenazeyi uygun yere alacağız. Buyurun.
Söz bitti.
Geçin arkadaşlar.
Seni geri geçiyoruz yani onu söyle.
Söz bitmiştir. Geri gel. Söz bitti.
Geçin arkaya. Herkes araçlara.
Söz bitti.